Şuradan, yok oradan şey, şu eskilerden başlayalım, şu kıyafetlerden. Yine dur bakayım bir dakika. Bir şey söyleyeceğim.
Ne yapıyorsun Ozan'cığım, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Nasıl başlasak ki acaba?
Deli danavar gibi duruyoruz değil mi?
Nereden başlasak diyorum?
İnsanlar bize bakıp duruyor. Sakin ol. Bir oradan oradan görev yapacağız.
Hayır.
Buradan bir yerden başlayalım. Sırayla gezeceğiz. Sakin ol.
Tamam da aşkım işte duramıyorum, yerimde duramıyorum. İçimden bir ses bugün çok şey alacağımı söylüyor.
Ya aa, evet. Aynı sesi ben duyduğumda olay oluyor ama.
O ses sana çünkü Nişantaşı'nda sesleniyor sevgilim. Benimki bit pazarı.
İyi, evet. İçindeki alışveriş canavarının uyanmasından belli zaten. Canavarlar uyanınca ne yaparlar?
Ne yaparlar?
E öyle fosillere saldırırlar.
Fosil, fosil deme kızım bunlara ya. Fosil, burada gördüğün her şeyin böyle bir yaşanmışlığı var, bir anısı var buradaki şeylerin ya.
Evet tamam. İyi de niye antikacıya gitmedik o zaman da bit pazarına geldik? Bir bana anlatır mısın? Rica edeceğim.
Anlatayım sevgilim. Çünkü senin o antikacı dediklerini de gelip buradan alıyorlar. Ondan sonra senin gibilerine beş katına satıyorlar sevgilim. Aradaki tek fark burada gazete kağıdına sarıyorlar. Senin antikacı böyle kadife kutuya koyup iteliyor. Anladın mı?
Anlatınca anlıyorum.
Ha.
Neden anlamıyorum?
Hadi.
Salak mıyım?
Or dur şuradan başlasak diyorum, onu karar veremedim.
Ya tamam ya, git sen oradan başla, ben buradan başlıyorum ya.
Ha beraber başlayalım. Allah!
Ne yapıyorsun Ozan? Ne gördün yine ya?
Zeynep benim gördüğümü görüyor musun sen? Şuna bak, şuna. Şuna bak.
Görüyor musun? Eski püskü bir video işte.
Eski püskü olur mu kızım? Betamax video lan bu. Pazara ilk bunlar girdi ya. Babam almıştı lisedeyken. Muhteşem durum. Alacağım ben bunu.
Saçmalama, saçmalama. Nereye koyacağız? Neremize koyacağız evde? Asker bavulu gibi bu.
Asker bavulu gibi ama onun içinde neler var bir bilsen kızım. Gençliğim yatıyor lan benim bunun içinde. Gençliğim be. Ah be ne günlerdi ya. Bak böyle videocuya gidersin. Video kiralarını böyle bir tane kaset kiralarsın. Akşam bütün aile ve televizyonun karşısına geçer. Çaylar, pastalar filan.
Ay canım, ay güzelim nasıl şey oldu.
Böyle yabancı film olur artık, altyazılı film olur. Oturur böyle seyredilir filan.
Ne kadar duygusallaştın ya. Seni tanımasam inanacağım gerçekten.
Ne var kızım? Videoyu görünce o yıllar geldi aklıma işte.
Ay Allah aşkına bırak. Ben bilmiyor muyum senin aklına neler geldiğini? Dolabın arkasında sakladığın Betamax kasetler geldi aklına, bilmiyor muyum?
Nereden çıkarıyorsun ya?
Nereye sakladıysan oradan çıkartıyorum. O kasetlerin içinde porno filmler yok mu? Ne yıllardır izleyemedim, burnunda tütüyor tabii hepsi.
Aman aman ne abartıyorsun? Hiç de burnumda filan tütmüyor.
Ha itiraf ediyorsun yani onun içinde porno kasetler olduğunu.
Evet var. Varsa var. Ne var? Allah Allah.
Sapıksın gerçekten, sapıksın sen.
Sapık mı? Bana söyleyene bak.
Ne?
Sen demiyor muydun kızım biz kızlarla oturup gizli gizli o filmlerden izliyorduk diye?
Ca izliyorduk ama geçmişte izliyorduk. Senin gibi peşim sıra taşımıyorum kasetleri çeyizim gibi.
Anlıyor muyuz yani?
Ya yürü git. Aa saçmalama.
Ne olur ya.
Saçmalama Ozan'cığım hadi.
Vallahi.
Hadi tatlım. Ozan. Ozan neredesin? İki saattir sana bakıyorum. Bu ne?
İsviçre çakısı.
Evet. Ne yapacaksın bu İsviçre çakısıyla?
Hadi alacağım götüreceğim İsviçre konsolosuna teslim edeceğim. Yazık kaybolmuş gariban sevaptır.
Komik. Ne kadar komiksin.
Öyle soruya böyle cevap. Ne demek ne yapacağım? Alacağım kızım. Her evin ihtiyacıdır İsviçre çakısı.
Ozancığım her gördüğün İsviçre çakısını evimize getiriyorsun ya.
Ha, İsviçre'de bizdeki kadar yoktur bu çakıdan.
Allah Allah kızım, biri kaybolursa öbürünü kullanırım diye yedekliyorum. Ne var?
Ha, evet yani kaybolursa zaten hayatımız bir zehir olur. Böyle bir boşluğa düşeriz. O derece yani.
Saçmalama sevgilim, dinliyorsun kızım. Asrın buluşu bu. Asrın buluşu. Bak, bak bununla mantar çıkartıyorsun. Bak burada tırnak törpüsü var, burada tırnak makası var, burada tornavidası var.
Biliyorum onları ezbere.
Gördün mü? Bak bununla gazoz mazoz açabiliyorsun. Efendim söyleyeyim, bu küçük bıçakla meyve doğruyorsun. Ondan sonra bak burada kaşığı var içerisinde, bunu açıyorsun, çorba içebiliyorsun. Bu büyük bıçak. Ondan sonra ee, küçük bıçakla meyve soyuyorsun.
Evet. Aleyna bu da hani bana hani bana diyor. Bitmiyor.
Olur mu be ablacığım? Asıl o lazım.
Evet.
Düşünsene ormandasın, vahşi bir hayvan çıktı karşına.
Yürü be kardeşim. Bravo. Al, çok güzel söyledim vallahi. Çıktı karşına vahşi bir tane hayvan. Hayvan çıkmasına gerek yok zaten. Ben baksana bunlarla bak kızım bak şunu da ben dal keserim, ot keserim.
Asıl saçmalamayı keser misin? Ne ormandan bahsediyorsunuz? En yakın orman bize kaç kilometre uzaklıkta sen biliyor musun? Ayrıca ne işin var? Ormanda ne yapıyorsun ki?
E sen şimdi on iki kişilik yemek verince evde erzak kalmayacak. Ben de avlanmaya çıkacağım.
O zaman saçmalama, ne yemeği? Niye on iki kişilik kime ver, yemek veriyorum? Kime veriyorum? Nasıl veriyorum?
Evde niye o zaman on iki kişilik yemek takımı var?
Ne? O baş... O, o başka?
Ne? Nesi başka? Nesi başka? Hoşaf tabağı var, salata tabağı var, çorba tabağı var, kasesi var, bilmem nesi var.
Ay ne? Ay kilitliyorsun beni.
Tam doksan sekiz parça kızım ya, Allah Allah.
A- Aynı şey mi? Aynı şey değil o zaman.
Aynı şey değil mi? Senin doksan sekiz parçalık yemek takımına evde yer var. Benim on beş tanecik İsviçre takıma yer yok. O mu battı sana yani?
on dört tane. Evde on dört tane.
on beş tane canım, on beş tane. Alacağım ben bunu. Al sar arkadaşım bunu.
Tamam abim.
Ayrıca bir seksen beş tane daha alma hakkım var, haberin olsun.
Tamam tamam. Şuradan da bir tane eski bir palto alırız sana. seksen beş taneyi böyle sıralarsın. Ormana sılarım seni. Böyle sapıklar gibi böyle böyle gezersin.